Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta sertleştirilmiş cam nasıl yapılır onu göstereceğim. Böyle Minecraft videonun devamını görmek istiyorsanız kanala abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Hadi o zaman videoya geçelim. Öncelikle yeni bir dünya oluşturmalıyız. Her zamanki gibi böyle. Burada şunu yaratıcı yapalım. Aşağı iniyoruz. Şurada yine beşten sonra deneysel onu kullan. Hileler kapalı olsa açın. Editörünü editörünü de açın ve oluşturun. Bunu yaptıktan sonra bu oluştu. Ben hemen geliyorum. Geldik. Gördüğünüz gibi da dolduk. Şimdi bir tane boş alan buldum. Bize su gerekli olmayacak. Adı üstüne sertleştirilmiş cam. Burası iyi bence. Gördüğünüz gibi size böyle ne ekipmanlar gelir, kimya ekipmanları. Bu kimya ekipmanlarından bileşik oluşturucu alıyorsunuz. Ve çarpma masası alıyorsunuz. Bu kadar. Şunu aldıktan sonra bize elementler gerekiyor. Elementleri de buraya yazıyorum. Alüminyum. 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 Aa, bir dakika. Alü. Ali. Bir dakika. Buradan. Bir dakika, elementler nerede elementler? Burada aynen. Elementler. Buradan. Açıl. Açıl. Al. Heh, alüminyum. Alüminyum. Bor. Bir tane bor gerekiyor. Bor nerede? İşte bu bor mu? Aynen bor. Bir de oksijen. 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 Bir tane de cam gerekiyor bize. Cam. Bir tane de cam levha. Şundan. Bunlar gerekiyor. Şimdi bunları sıralayalım. Şöyle. Şöyle sıralıyoruz. Bunu sıraladıktan sonra bileşik oluşturucu diyoruz. Orada alüminyumu şuraya. Alüminyumdan iki tane koyuyoruz. Oksijenden ise üç tane koyuyoruz. Ve bize alüminyum oksit veriyor. Bunu al, ne kadar alabiliyorsanız alın. Ben nereye attım? Burada. Öyle. Ben şunu envanterime alacağım.
Yani alüminyum oksit aldık. Oksit. Alüminyum oksit aldıktan sonra yine bileşik oluşuca giriyoruz. Ve buradan buraya bir, iki, iki tane, iki tane oksijenden ise oksijenle iki, e, üç tane koyuyoruz ve bize bor trioksit veriyor. Bu bor trioksitten ne kadar alabiliyorsanız alın. Ben şu an altmış dört tane aldım. Bunu yaptıktan sonra çalışma masasına giriyorsunuz. Ve çalışma masasında şu kırmızıdan alüminyum oksitten şuraya bir, iki, üç koyuyorsunuz. Ve buraya camlar koyuyorsunuz. Cam, cam. Şuraya cam koyuyorsunuz. Ve buralara da şöyle bunları koyuyorsunuz. Ve bize işte sertleştirilmiş cam veriyor. üç tane. Bundan ben al alacağım altı tane oldu. Zaten sınırsız camımda olduğumuz için. Şimdi bu camdan bunları envanterimize alalım. Şöyle alalım envanterimizi. Envanterimizi alalım. Sen geç. Sen de geç. Sen de geç. Sen de geç. Ve sen de geç. Geçtikten sonra evet. Bir tane bize şey lazım. Şuradan bir tane kazma alıyoruz. Ee, bunu da tahta kazma alalım. Bakın şimdi. Böyle, şöyle, şöyle, şöyle. Bakın. Biraz bunda çilli görünüyor değil mi? Böyle burada şey var ya, biraz çilli görünüyor. Ama buradan sertleştirilmiş camda ise e, temiz görünüyor işte. Temiz görünüyor. Böyle şey. Şimdi de bunun için bir şey deneyeceğiz. Buraya yazıyoruz. Buraya yazıyoruz. Came C M M D S. S yazdıktan sonra evet. Kazma nerede? Heh, şurada. Bakın. Bunu direkt kırıyor. Direkt kırıyor. Ama bunusa bakın bakın ne kadar zor bir şekilde. Kazmayla bile zor kırıyor. Elle de zor kırıyor. Gördüğünüz gibi çok zor kırıyor. Böyle bunu evinize koyabilirsiniz. Bu da güzel bir şey. Bakın. Şimdi bunu elle deniyorum. Bakın çok zorlanıyor. Çok zorlanıyor değil mi? Görüyorsunuz, görüyorsunuz çok zorlanıyor. İşte bunun için yarıyor. Bakın kırılıyor, kırıl. Kırıl hadi. Kırıl. Kırıldı. Gördüğünüz gibi böyle yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu bu kadar olsun. Böyle videonun devamını görmek istiyorsanız da kanala abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Durun. Bay bay.